Şimdi dur. Kick şeyine gelelim. Bir büyük ihtimalle açılıyor. Çok şükür. Çünkü bugün Kick Tarık böyle bir şey yazmış. Ki kumarla alakalı yayınları Türkiye'de kullanıcılara yasakladık. Bundan sonra Türkiye'de Kick bağlantınızı bu yayınlara ulaşamayacaksınız. Bir sürü düşünerek Kick'in BTK tarafından açılmasını bekliyoruz. Hoş bir mesaj yazmış. Ben bunu yazdım ama şöyle bir munka attım. Çünkü yani biz işte düşünümünü yaptık dedikten sonra biz banladık ki BTK açar diye bir şeyden korkma. Haber vermişler. Evet, haber vermişler. Birisi de onu söylemiş, Emre. Demiş ki bize o işler farklı yürüyor. Gidip bizzat başvurmanız gerekebilir. Nacizane fikrimi belirtiyorum. Bunu yanlış anlamasın ve doğru söylemiş bu arada harbiden. Tarık da demiş ki Ankara'da avukatlarımız konuyla ilgileniyorlar. Hoş olmuş. Evet, yani belirtmişler. Çünkü ben de ilk aklıma bu geldi. Çünkü normal bir ülkede yapınca açılır ama Türkiye'de onu görmez. O yüzden hani ya hızlı inşallah açarlar. Filtre olarak açma kapama eklese olmaz mıydı? Olmaz. Türkiye'de yasak arkadaşlar. Zaten filtre olarak açma kapama var kumar. Türkiye'de banlı kumar arkadaşlar. Yayınlayamazsın. Aynı zamanda da Twitch'te de banlı arkadaşlar. Şimdi Ahmet ne kadar söylese de Twitch'te banlı. Şimdi bunun çözümünü bulduk. Neden olduğunu bulduk. Şimdi Twitch'te bu kategori, bu tekle gambling game'e bakarsanız, hatta siz de bakabilirsiniz. Linke akayım. Evet, Ahmet bir en büyük hatayı yaptı ve hala söylenmemesi gereken şeyi söyledi. VPN DNS kullanmıyorum dedi. TürkNet kullanıyorsun abi. Çok onu bak dile getirmeyelim. Vallahi bak sikeceksin hepimizi. Bütün TürkNet'leri sikecek yanlışlıkla. Biz gideceğiz. Sus abi sus yani, yok. Yapma şunu. Şu konuyu dillendirme yani. Neyse, iki şey var. Bir, bu arada şöyle bir şey var. Twitch'te görebildiğin kazino kısmı var. Biz demiştik ya dün yayında demiştik hani bir görebildiğin kısım vardı, bir göremediğin kısım vardı. Biz bunun neden olduğunu anlayamamıştık. Hani dün de hatta konuşuyorduk. Bazı yayınlar gözüküyor, bazıları gözükmüyor. Bunun neden olduğunu bilmiyoruz diye. Bizim Discord'dakiler sağ olsun hayvan gibi bunu araştırıp bir şekilde çözdü. Bu attığım link kumar yayınlarının genel tagi. Buna tıklarsanız Türkiye'den bu iki şey dışında hiçbir boku göremezsiniz bu arada. Çünkü diğer şeyler var aslında. Diğer hepsi var. Başka şeyler de var. Onda hatta şimdi Opera indiriyorum. Herkesin en sevdiği kişisel gelişim browser'ı. Ben diğeri de F5 atarsam bende de olmaz büyük ihtimalle. O öylesine girmiştir. Aynen bak gitti. Al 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 bütün datamı al. Yani en sevdiği biyoloji browser'ı. Yok teşekkürler. Yok. Yok bunları da istemiyorum. Yok verimi de alma. VPN ver bana. Biyoloji çalışacağım. Şimdi VPN açalım. Elimiz çarpsın. Yanlışlıkla Avrupa'ya doğru çarpsın mesela. Avrupa'ya doğru VPN çarparsa eliniz bir anda bak iki tane üç şey daha çıkıyor. Slot, Virtual Casino ve poker çıkıyor. Ama buradan bakarsam, normal VPN'siz bakarsam çıkıyor. Ama şöyle bir şey var. Biz direkt göz ata bakarsak, canlı kanallara bakarsak direkt kazino görüyorsun. Ve birinci herif yani. Neymiş biliyor musunuz? Bu adamlar Türkiye'dekiler genellikle veya banlı ülkelerdekiler kazino diye bir tane oyun var ki oyun olduğunda bir browse kanalı Internet Game Database'te gör diye bir şey çıkar. Atari oyunu abi.
Atari oyununda açıyorlar. O janrede açıyorlar. Bu yüzden banlı gözükmüyor. Bu da bu arada Twitch'in suçu yine. Twitch'in dangalaklığı. Onu da söyleyeyim. Bu da Twitch'in dangalaklığı. Şu yüzden dangalaklığı. Twitch bu kategoride banlı, hani şey diyorsun ya abi Twitch'te geçmezsen, kategori değiştirmezsen ban yiyoruz falan olayı. Bunları atmalı mesela. Bunlara atmalı. Mesela ben şunu merak ediyorum ki ben denedim birisinde. Şimdi denediğimi söylemeyeceğim ama birisinde denedim. Ben birisini raporladım. Yanlış kategori diye. Banlanacak mı merak ediyorum. Yani şu anda dediğim gibi banlı aslında. Yani Twitch'te, Türkiye'de Slots, Virtual Casino ve Poker gözükmüyor aslında kategoride. Yani legal olarak yapıyor. Hani dediğini yapıyor Twitch. Ama yani bunları da banlamalı açıkçası. Hani şu kazinoyu da banlamalı. Hani bence bu oyunu da yasaklayalım. Bu arada açık ben bence şey yapmalılar. Bence bu oyunu da yasaklamalılar. Çünkü herkes burada şey yapıyorsa yani. Ya o yüzden bence de bununla banlamalı. Ama dediğim gibi Twitch'te de Kick gibi, şu artık Kick'teki gibi kumar banlı, yasaklı abi. Ya o yüzden yasaklı. Yasaklı değil yasaklı. Yani ve çok da kolay kanıtlayabiliyorsun. Bence yayıncılar cezasında. Yo bence de, ben kesinlikle katılıyorum. Yani ben ona zaten kesinlikle katılıyorum. Milli Piyango sitesine baktım. Ustam Milli Piyango, şimdi bak arkadaşlar, kumara 2 gün önce konuşmuş olabilirsiniz ama bir regüle eden kumar var. Bir de regüle edilmeyen kumar var. Yani iki farklı şey vardır. Bunun manasını anladığın zaman, belli bir yaşa geldiğin zaman o zaman fark edersin bu ikisini. Kick'te direkt kumarı toplu kategorisini kapatmış. Gaming'de toplu kategori. Ya abi toplu kategori olması değişmeyecek ya. Adam gidecek şeyde açacak. Sonuçta Twitch'in için, yo Twitch için doğru yapmış ustam. Sıkıntı şu, insanlar kaçacak yöntem oluyor. Yani şöyle Kick'te de kaçacaklar. Mesela Kick'te yayın açan bu kumarcı herifler sence gambling'i banlayınca yayın açmayacak mı? Yok, açacak. Çünkü herif gidip Call of Duty'de açacak. Yani adam gidip Call of Duty'de açacak. Cart'ta açacak. Şurada Arcane'de açacak. Yani istediği kategoride açabiliyor. Sıkıntı bu. Yani toplu bir blanket ban atamıyorsun ne yazık ki. Bir şekilde çözecekler. Bilmiyorum. Hani hem Kick hem Twitch bunu bir şekilde çözebilmeli. Bir de rapor kısmına da bakıyor o. Bir tane küçücük pop-up açmış. Just chatting yapıyordu. Hah, aynen öyle yani. CSGO slash meseleleri de banlamış şimdi. O Twitch'te çok garip o ya. Evet, Fortnite tıklıyorsun, adam gerçekten Bonanza oynuyor. Yani o yüzden bir şey %100 çözümü yok. Bunun %100 bir çözümü yok. Bunun %100 çözümü ne harbiden? Kumar yayını yapan herifi üzerine çökmek. Yani o Twitch'in veya Kick'in yani şeyden fazla daha iyi çözümü yok yani. Twitch veya Kick'in çözümü değil bu. Kick mesela genel olarak o kategoriyi Türkiye'ye blokladıktan sonra Kick'in yapabileceği hiçbir şey yok artık. Bitti. Kick'in yapabileceği şeyler bitti. Gerçekten bitti yani. Kick zaten bunu yapmalıydı. Yaptı. Bitti. Kick'in yapabileceği bu noktadan sonra hiçbir şey yok. Adam gidip Just Chatting'de açarsa yapabileceği hiçbir şey yok yani Kick'in. Ya o yüzden de yani asıl çözüm nasıl olur bilmiyorum. Evet, yasal olarak da bunu yapması zaten Kick'in yeterli. Kick, Twitch o yüzden banlanmıyor. Yani mesela herkes diyor Twitch niye banlanmıyor? Twitch'te oynuyor. Çünkü Twitch legal olarak banlıyor zaten. Yani o kategoriler Türkiye'de yok zaten. Hiçbir zaman yoktu. Hani 1,5 senedir falan yok onlar o kategoriler. Ne slot kategorisi, ne kazino kategorisi, ne de poker kategorisi Türkiye'de yok 1,5 senedir ya da 2 senedir. O 2022'de konuşmuştu işte. O dönemden beri yok. Ama işte yani insanlar bir şekilde bunu delmenin bir yolunu bulabiliyor abi. Ve bulacak da. Kazino var ama farklı kazino altına uygulama. Kesinlikle ona da katılıyorum. Aynen. Farklı kazino kategorisinde de yapanların banlanması gerektiğini düşünüyorum. Ahmet neden diretiyor? Abi Ahmet çünkü. Yani Ahmet çünkü yani belli bir açıdan yaklaşınca o yani şey yapmasına gerek yok. Ahmet. Çünkü Ahmet yani büyük ihtimalle yarın Kick açılınca yayın da açar. Yayın açınca da der Batu çok biliyor, Twitch'i koruyor diyecek. Diyor korumuyorum onu. Gömüyorum. Ve yani şöyle bir şey var. Kendi PC'sinde test yaptığında Ahmet'in de hani teknik bir konuda bilgisi olmasını beklemiyorum Ahmet'in bu arada. Hani bilmek zorunda değil. Gerçekten değil. Çünkü yani o çok alakasız şeyler. O şeyle alakası yok bunun. Hani ben taşağına geçiyorum. Mesela geçenlerde 4000 Nvidia 4090 yayını falan yapmıştım. Taşağına geçmiştim. Yoksa yani bilmek zorunda değil birisi bu tür konularda bir şey. Ama sıkıntı mesela şöyle VPN'siz, proxy'siz girdim dediğinde girmiyor aslında Ahmet. Türk netlisin çünkü. Sıkıntı o. Onu çok dile getirmemesi lazım. Onu sus. Bayesa ustam az önce senin dediğinde konuştuk. Bak ustam ay insanlar tek tek anlatacağım da sana da bir saniye göstereyim hemen anla. Nerede bu link? Şu muydu? Al abi şu linke tıkladığında giremeyeceksin. Nasıl giremeyeceksin değil. Bu linke tıkladığında bak attığım linke girdiğinde sadece Sorare gözükecek. Ama ben Opera'dan yanda VPN açıp aynı şeye girersem Slots, Virtual Casino ve Poker çıkıyor. Banlı yani Türkiye'de. Ama şöyle bir şey var. Senin internette gördüğün onlar da var. Orada da bu herifler kazino diye bir oyun altyapısında duruyorlar. Kumar yayınları değil, bu herifler oyun abi. Çünkü herhangi bir oyunun mesela bak şuradan göstereyim size. Bu directory'e girerseniz bu directory kumar directory'si. Kumar directory'sine gambling game'e girerseniz bak dikkat ederseniz burada game çıkmıyor. Ama herhangi bir oyunun mesela GTA'nın directory'sine girerseniz burada IGDB diye bir şey var. IGDB de oyundur bu arada. IGDB'nin açılımı Internet Game Database. Ona tıklarsan da bak bu kazinonun zaten IGDB'si var. Tıklıyorsun bir açıyorsun Atari oyunu abi 1978. 1978 Atari oyunu. Herifler Atari oyunda yayın yapıyor. Şimdi bu herifleri raporlamadı kimse büyük ihtimalle şu ana kadar. Biz de bu arada bunu 2 gün önce öğrendik. Biz de bunu 2 gün önce öğrendik. Burada yayın yaptıklarını dün öğrendik daha doğrusu. Bizimkiler ekmek odasında araştırmış. Bu adamlar yanlış kategoride yapıyor, illegal yapıyor. Ben raporladım. Raporlayınca banlayacak mı Twitch onu merak ediyorum. Banlayacağını düşünüyor muyum? Hayır. Çünkü Twitch bu konularda bir sik yapmıyor. Ama banlamalı. Ama banlamalı. Yani çünkü bu ciddi bir şey. Hani normalde mesela hani 3 dakika yayına geçmedin. Ben hani Brotato oynuyorum, EFT'ye geçtim, ismi değiştirmedim gibi bir şey değil. Bu bayağı bildiğin yanıltma. Hani kazinonun şuradaki bu şu linkteki şeylerin içinde olmasının sebebi regülasyon abi. Yani sen burada bunda değil, bu gambling game'de değil, burada açıyorsan o regülasyondan kaçıyorsun. O da ciddi bir şey bence. Orada bence Twitch bir şekilde banlamalı. Bakalım yapar mı sanmıyorum ama yani Ama yani legal olarak konuşuyorsak Twitch ve Kick şu anda artık zaten Türkiye devletinin istediği şeyleri karşılıyor. Yani çünkü BTK diyor ki kumar olan şeyleri banla diyor. Twitch'te banlıyor. Banlı şu anda yani gördüğünüz üzere aslında kumar tagi olan her şey Türkiye'ye kapalı. Hani Kick de ayarlamış bunu. Kick de ayarlamış. Sıkıntı yok artık. Bundan sonra sıkıntı olmaz. Ama ya büyük işte bunu durduramayacaklar yani. Yok, Kick açılmadı mı? Yarın açılır büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle Kick yarın açılır. Yani bugün başvuru yapmışlar. Türkiye'de hiçbir iş bir günde bitmediği için bir sonraki gün devam eder. Ya inşallah diye düşünüyorum. Hani ben daha uzun süreceğini düşünmüyorum da Türkiye'de bürokrasi nasıl ilerleniyor bilmiyoruz ya. Yani ben girebiliyorum. Ben de girebiliyorum da çok dile getirmeyin arkadaşlar bu tür şeyleri. Bak kaşınıyorsunuz. Gerçekten kaşınıyorsunuz. Kick'i Twitch kapattı doğru mu? Tabi tabi. Aynen. Köprüm var abi sana. Buna inanıyorsan köprüm var. Satarım. Ya ona inanan gerçekten köprüyü de satın alır çünkü. Of. Kiki Ferit kapattırmış. Aynen. 5 büyük aile dünya yönetiyor. Birisi de Twitch'miş bunun. Ya oğlum yok. Yani Kick'in elinde sonunda bu arada hani BT şey kumar, yani kumar değil de kumar gamblingleri banlamadığından kapandı. Onlar açılır. Ama asıl banlama dedi yani bütün yayıncılar geçince bir anda ilgi çekiyor abi. Yani sadece Ahmet de değil bu arada. Belki de hani Ahmet'in geçmesi en büyük ilgiyi çekiyor. Ama belki de yine kapanabilirdi. Hani belki yine kapanabilirdi yani. Ama Ahmet geçince hate watcher'lar direkt cimerlemiştir yani. Insta cimerlemiştir. Ki ben demiştim 2 hafta önce yani Ahmet geçerse Insta cimerlenecek yani. Cimerlenmek.